Kahraman ırkıma bir... Burayı böyle hatırlayabiliyorum. Düz hatırlayamıyorum. <laughs> Kahraman ırkıma bir gül. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hak olmaz olsun artık dökülen hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Milletimin İstiklal.
Tamam. Ben ezelden bir hür yaşadım, hür yaşarım.
En sevdiğin kıta?
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendeni çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Ben neredeydim ya? Bir dakika garbından alayım. Garbın afakını sarmışsa dört o. Sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene dursun boyasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. İlahi ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secdeder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkıra ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan senle şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo.
C. Toprak son karar. Yanlış mı yaptım? Düşüyor muyuz? Düşüyoruz değil mi?
Acele mi ettin Arda?
Acele mi ettim?
Acele mi ettin?
Saydım ya. Saydım.
Sana verdiğim emekler helal olsun annem. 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 Canım. Canımın içi annem.
Tamam sakin.
Bir tanem. Annem canımın içisin sen annem. Ay bir tanem.
Tamam anneanne dur sakin ol.
Bir tanem.
Ben iyiyim.